İsrail'in Filistinlilere yönelik baskı politikaları çocukları da hedef alıyor değerli izleyenler. İşgalcilere taş attığı iddiasıyla hapse atılan küçük Ayham o çocuklardan yalnızca biri. T R T Haber, İsrail'in hapsettiği en küçük Filistinli Ayham'ın ailesine ulaştı. Babası oğlunun çektiği zulmü T R T muhabiri Ferhat Tutkal'a anlattı.
Ailesi içleri yanarak küçük Ayham'a böyle veda etmişti. Ayham on dört yaşında tutuklanarak İsrail'de hapsedilen en genç kişi oldu.
Ayham hapse girdiğinde sadece on dört yaşındaydı. Eğitim hakkı çalındı, özgürlüğü çalındı ve psikolojisi bozuldu. Ayham'ın babası Nawaf Bey ise bir babanın yaşayabileceği en büyük acılardan birini yaşadı. Oğlunu kendi elleriyle İsrail hapishanesine teslim etti ve orada hayatta kalabilmesi için tavsiyeler verdi.
عدوك الوحيد جوا اللي هو السجان اللي بيفتح باب السجن وبسكره. كل أسير زيك هذا أخوك.
İsrail'in hapsettiği en genç Filistinli mahkum Ayham'ın ailesi T R T Haber'e evinin kapılarını açtı. Ayham'ın babası Nawaf Salaymeh oğlunun çektiği zulmü anlattı.
والشباك الإسرائيلي وجيش سكروا المنطقة بعشرات الجبات الإسرائيلية وبسكروا المنطقة كاملة كلها.
Evimiz İsrail istihbaratı ve ordu güçleri tarafından kuşatıldı. Bölgeyi düzinelerce İsrail zırhlısıyla kapattılar. Tüm bölgeyi kapattılar.
نتفاجئ إنهم جايين يقتحموا البيت كله ليعتقلوا ابن أيهم.
Oğlum Ayham'ı tutuklamak için adeta bir orduyla eve geldiler. Neye uğradığımızı şaşırdık.
ابن أيهم لما أجوا اعتقلوه كان عمره أقل من من ثلاثة عشر عام يعني.
Ayham'ı, abisini ve iki kuzenini İsrailli işgalcilere taş atmakla suçladılar. Yaşı on iki olduğu için önce ev hapsi verdiler, ardından cezaevine attılar. Ayham ev hapsindeyken ne eğitim alabildi ne de arkadaşlarını görebildi.
غير محسوبات من فترة الاعتقال، خسر تعليمه، خسر سنتين من حياته،
Oğlum eğitim hakkından mahrum kaldı. Hayatının iki yılını kaybetti.
ما شافش أصدقاء، ما شافش حياته، ما شافش مجتمع، كانش يخرج مناسبات اجتماعية، وكل مقومات الحياة انحرم منها.
Arkadaşlarını görmedi, hayatı görmedi. Dışarıyı göremedi. Sosyal etkinliklere gidemedi. Hayatın tüm gerekliliklerinden mahrum bırakıldı.
أقل شيء تعليمه، أقل شيء من مقومات الحياة التعليم، ما كانش يقدر يروح يتعلم.
Ayham'ın babası Nawaf Salaymeh oğlundan yirmi dört gündür hiçbir haber alamıyor.
ما حدش بيعرف عن مصيرهم إشي، هم ماكلين أو شاربين أو نايمين أو جوعانين أو ما حدش بيعرف زو.
Kimse İsrail hapishanelerindeki mahkumların kaderi hakkında bir şey bilmiyor.
يعني أنا واحد من الناس، أيهم ابني صار له اليوم أربعة وعشرين يوم أنا ما بعرفش عنه ولا إشي، ولا إشي بعرف عنه، لا ماكل لا شارب لا عطشان لا جوعان لا لا بضربه لا بعذبه لا محطوط في الحبس الانفرادي.
Yemek yiyorlar mı, su içiyorlar mı, karınları aç mı? Ben de onlardan biriyim. Oğlum Ayham yirmi dört gündür cezaevinde. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne yedi, ne içti, aç mı, dövülüyor mu, tek kişilik hücrede mi tutuluyor, hiçbir haber alamıyorum.
مش عارف أنا ابني شو مصيره. وهذا كله بينطبق على خمسة عشر ألف أسير، كله من سبعة أكتوبر.
Çaresizce oğlunun iyi olduğuna dair bir haber bekliyor.